Sevgili izleyenler, bir cumartesi daha sizlerle birlikteyiz. Gayrimenkul satış verileri açıklanacak demiştik. Açıklandı. Hem TÜİK açıkladı hem de T K G M uygulamalar bölümünde yönetim bilgi sistemleri içinde hepimizin göreceği halka açık olan konut ve konut dışı ile birlikte total rakamlar açıklandı. Kısacası sadece onlardan bahsedeceğim ve sizlere kendi yorumumla beraber gidişatı paylaşmaya çalışacağım. Açıkçası tabii ki çok güzel rakam. Hani Nisan ve Mayıs'ta kırk elli binlerde gezinen konut satış verilerinden sonra yüz doksan binleri görmek tabii ki sevindirdi. Ama e, hep neyi söylüyoruz? Alımlar kredili, kredi desteği var ve arka tarafta başka bir şey var mı? Ve başka bir şeyden kastımız da şu, gerçekten para ekonomide, çünkü ekonomiden bağımsız bir gayrimenkul sektörü maalesef bizim ülkemizde zorlanıyor, olmuyor. Satış verileri ne kadar gerçekçi, para ne kadar içeride kalıyor, dövize mi dönüyor, yoksa batık krediler e, kapatılıyor, düzenleniyor mu? Yoksa eski kredileri, ödenemeyen kredileri kimse umursamayıp yeniden başka senaryolara, başka heyecanlara, başka maceralara yelkenme açılıyor. Ve kredi kullanan insanların ne kadar bilinçli bir şekilde kredi kullanıp kullanmadığına dikkat çekmeye çalışmıştım bir önceki videoda. Bu ayki yüz doksan binlik adet, diyoruz ya, hep bakış açınıza ve baktığınız konuma göre tabii ki tablo şekillenmesi değişir sizin gözünüzde. Geçen yıl son yılların en kötü ayını yaşamıştık. Haziran iki bin on dokuz altmış bir bine düşmüştü. altmış bir binin içinde ipotekli adedi sadece yedi bin adetti. Bugün ise yüz bir bin adet ipotekli var. Tabii ki dengeye bakmak lazım. Birçok videomda hep şunu söylüyorum. Konut satış adetlerinde bir zamanlar iki buçuk milyondan ikilere zor getirdiğimiz konut satış istatistiklerini paylaşırken birinci elin ikinci el satışıyla dengede olduğu durumlardan dengenin bozulup yüzde otuz beşe altmış beş, yüzde kırka yüzde altmış olduğu, yüzde otuza yüzde yetmişe zorladığı durumları söylemiştim. İpoteklik veya diğer satış, yani konut kredisi kullanılmadan satılanlarda ise bu farkın çok çok daha yükseldiği işte Haziran iki bin on dokuz gibi aylar olmuştu. Dolayısıyla biz iki tane şeye bakıyoruz. Birinci el, ikinci el satış dengesi ne durumda? İpotekli ile diğer satış dediğimiz kredisiz olan alımlar ne durumda? Çok harika bir faiz oranıyla güzel bir hamle yapıldı, hareket sağlandı, fiyatlar yükseldi, ihtiyaçla arz dengesi zaten maliyetlerin artışı, ruhsat başvurularının sayısının azalması ki ülkemizde biliyorsunuz dört yüz kırk bin üretici var. Çok gariptir ki rakamlarla hep bahsettik, siz de bulabilirsiniz. Dikkati çekmek istediğim konu tam olarak şu. Tehlike büyüyor dediğimde iki buçuk milyona yakın konut kredisi kullanan vardı. Geçen ay otuz iki milyar T L buna ilave oldu ve her perşembe Merkez Bankası'nın yayınladığı e, istatistiki verilerde dövizin artması bir tarafa, Konut kredilerindeki vade hep beş yıl ve üzeri. Şimdi artık on beş yıl vade de açıldı. Dolayısıyla e, borçlu yaşamak gelirine göre ödeme dengesini, iş kaybına, garantisine, pasif gelirine birçok konuda etken var demiştik. Ne oldu biliyor musunuz? yüz doksan binin yüz bir bini krediyle ilk defa çok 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 uzun bir süre sonra, bakın tabloları veriyorum bir taraftan da, o yüzden şurada izleyin lütfen. iki bin on sekiz yılında bir milyon üç yüz yetmiş beş bin oldu konut adedi demiştik. Hani iki buçuk milyonu geçemeyen zorlanıyordu ya. İşte o bir üç yüz yetmiş beşin içinde iki yüz yetmiş altı bin adet ipotekli konut satışı vardı. Totaldeki oranı yüzde yirmilerdeydi. Bir sonraki yıl yani iki bin on dokuz yılında kötü geçen ilk altı aya rağmen hatırlar mısınız dokuz yüz on dört bin adetle kapatmıştık toplam topu satış adedine ve demiştim ki eğer ikinci yarı yıl böyle gitmezse, hükümet krediyle destek vermezse, e, dolar hareketleri atakları olursa ne yazık ki biz iki milyonun altında kapatma riski taşıyoruz. Bu gidişle bir sekiz yüzler olur ve yüzde yirmi, yirmi beş hatta belki otuz adetsel bazda pazar küçülür, kaybolur demiştik. Korkulan çok şükür barajdan döndü. İkinci yarı yıl kredi desteğiyle sıfır doksan dokuz oranlarla Ağustos'un başındaki ataklarla e, ve yıl sonundaki gelen rekor alımla biz kaybı yüzde onlara kadar ne yazık ki çekmiştik yüzde yirmi beşlerden. Biz de şunu görmüştük orada. Bu ilk altı ayda iki bin on dokuz yılında dokuz yüz on dört bin adetle kapatan altı ayı bu sene bir milyon elli sekiz binle revize ettik. Yani böyle giderse yine iki milyon yüz, iki iki yüzlerde kalırız. Hala işte o kıramadığımız, aşamadığımız nüfusumuz seksen üç milyon olmasına rağmen gelir seviyesi ama bir taraftan artan işsizlik, geçen bölümde de bunu işlemiştik biliyorsunuz. Rekor derecede gayrimenkul danışmanlığına başvuru vardı. Tehlikelerini anlatmıştık. Kapadım parantezi, rakamlar bize şunu söylüyor. Ne yapıyoruz? Hep krediyle dönüyoruz. Çünkü bu sefer nakit alımlar yerine ipotekli satışlar otuz beş, altmış, yetmiş değil, bu sefer yüz doksan bin alımın yüzde elli üçü neredeyse, neredeyse değil gerçekte krediyle oldu. Ve sıfır doksan dokuz orandaki iki yüz bini aşkın tapu adedi, yani konut satış adedi olmasına rağmen sıfır altmış dört ile biz yüz doksan binde kaldığımızı görüyoruz. Bunun içinde de sıfır konut, sıfır konut hemen söyleyeyim elli sekiz binle, yani yüz doksan bin adet satışın içinde biliyorsunuz sıfır altmış dördün, e, kullanıldığı kredilerde sıfır yeni konut elli sekiz bin adet, yani ilk defa satılan müteahhit üretimden sonraki ilk satışlar elli sekiz bin, ikinci el satışlar yüz otuz iki bin. Akla şu geliyor. Tabii ki müteahhit firma kredilerini mi kapayacak, yeni işlere mi bakacak? İkinci el satışlarda eşe dosta akrabaya, kredibilitesi olanlara yapılan, e, satışlarla başka açıkları kapamak mı, nakite dönmek mi? E, o kredileri buraya harcayıp, o kredileri buraya harcayıp, yani yüz doksan bin içindeki, e, inanın o elli sekiz binde bir ipotekli kısım var, ipoteksiz kısım var. yüz otuz iki bin diğer satışın içinde ipotekli kısım var, ipoteksiz kısım var. İşte bu dağılımda sırlar saklı. Çünkü parayı nereye kullanıyoruz, nakiti kim alıyor? Biz buna dikkat etmezsek yarın öbür gün bu satışların ne kadar gerçek, ne kadar, e, danışıklı olup olmadığıyla ilgilenmek zorundayız. Çünkü ödenemeyen kredilerle bu sıkıntı tekrardan piyasaya yansıyacaktır. Bu yıl ise iki bin on dokuzdaki yüzde yirmiden yüzde yirmi dörde çıktı ipotek oranı. Peki bu yılın bir milyon elli sekiz binlik total tapu adedinin içinde altı yüz yirmi dört bin konut var. Bu konutun iki yüz altmış altı bini ipotekli satın alınmış. Bu ne demek biliyor musunuz? yüzde yirmilerde olan, yani iki bin on sekizde, iki bin on dokuzda yüzde yirmi, iki bin on dokuzda yüzde yirmi dört olan ipotekli satış oranı daha şimdiden ilk altı ayda yüzde kırk ikiye çıkmış durumda. Yani krediyle dönmeye devam ediyoruz. Krediyle dönme, krediyle işimizi halletme hacmimiz fazlalaşmış. Dikkat! Dikkat, dikkat, dikkat. Öz sermayemizle büyümek başka. Paranın maliyeti ucuz olabilir şu an için ama gerçekten bu kredinin karşılığı kenarda olanlar için başka bir şey. Yoksa kredileri çekip çekip dövize mi dönüyoruz, yastık altına altın mı alıyoruz? Bunlara iyi bakalım dostlar. Konuttaki hareketlilik tabii ki hep böyle gitmez. Her zaman söylüyoruz. Ne iyi olan piyasa sürekli iyi olur, ne de kötü olan piyasa sürekli kötü olacak diye bir kaide yok. Dalgalanma var. Dalga dalga inişler çıkışlar. Piyasa bu şekilde ilerliyor, bu şekilde gerçekleşiyor. Önümüzdeki hafta başka bir konuda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.